Kanım kaynarken, Kong Seok-ho'nun inine gittim, suikastın arkasında o yaşlı adamın olduğuna emindim. Ama orada yoktu, bu yüzden haydutlarına öfkemi boşalttım. Temizlik işlemimden sonra Kong Seok-ho benim becerilerim karşısında hem kızgın hem de korkudan rengi solmuştu. Sağ kolu bu karmaşanın Koo Jeong-man tarafından yaratıldığını söyledi. Koo Jeong-man yine ne planı olursa olsun Kong Seok-ho onun planlarının gerçekleşmesine asla izin vermeyecekti. Sonra Heung Ju ile birlikte Oh Gyeong-suk'un evine geri döndük. Orada silah alanların bir adres listesi bulduk. Tüm adreslerin Moon Baek'in bahsettiği gizemli web sitesinden geldiğini çabucak anladık. Silah kaçakçıları o siteye virüs ve takip cihazı yerleştirmişlerdi. Ve sonra buz gibi bir sonuç zihnimde parladı. Kaçakçılar rastgele insanlara silah göndermiyorlardı. Toplumun en çaresiz kesimlerini hedef alıyorlardı. Oh Gyeong-suk gibi depresifler, Lee Suk gibi dışlanmışlar ve adaletsizlik kurbanları. Açıkçası, biri bu insanları kaosa neden olmak ve Güney Kore'yi patlamaya hazır bir barut fıçısına dönüştürmek için kullanmak istiyor. Ertesi gece Moon Baek'i hastanede gördüm. Hala Oh Gyeong-suk'a göz kulak olmak için orada olduğunu görünce meraklandım ve neden bana yardım ettiğini sordum. Moon Baek yürek burkan bir hikaye anlattı ve gözlerini kapatmadan önce küçük bir iyilik yapmak istediğini söyledi. Hayatının kundaktan beri cehennem olduğunu, acıyı herkesten iyi anladığını söyledi. Annesi tarafından terk edilmiş ve ardından bir organ kaçakçılığı çetesinin eline düşmüş. 5 yaşındayken satmak için sol gözünü almışlar, şimdiki gözü protez. 10 yaşında ise onu Amerika'daki insan kaçakçılarına satmışlar, orada vücudunun başka birçok parçası daha alınmış. Ama sonra FBI baskın yaptı ve kurtarıldı. İçimde bir acıma duygusu uyandı. Kendimden daha sefil bir hayatı olan birinin olması düşüncesi çok acı vericiydi. Aynı anda okulda Gyujin sakin kalmaya çalışıyordu. Songjun'u tüm zorbalıklar için öldürmek istiyordu ama askerliğini yapmadığı için tüfek kullanmayı bilmiyordu. Sadece sabrediyor, doğru anı bekliyordu. Ancak Song John peşini bırakmadı. O serseri bir jilet kapıp Gyujin'in sırtını çizdi ve bu an onu kontrol edilemeyen bir öfkeyle patlattı. Aynı gece Ko Jeong-man da maske takarak hastaneye sızdı. Onlarca adamına acı çektirdiğim bana intikam almak için gelmişti. Asansörde beni buldu ve bana saldırmaya kalkıştı. Ama Moon Baek içeri girdi ve onu tam zamanında durdurdu. Gerilim doruktaydı ama gangsterin geri çekilmekten başka çaresi yoktu. Her şey yatıştıktan sonra Moon Baek ve ben ayrıldık. Ama Moon Baek arkasını döner dönmez bir grup yabancı yaklaştı ve ardından korkunç bir gerçek ortaya çıktı. Uzun zamandır yanımda olan adam, tüm kargaşanın arkasındaki beyin, toplumun en çaresiz insanlarına silah gönderen Moon Baek'ti. Ve sadece birkaç silah değildi. Onun organizasyonu, Kim Yun-sun'un çetesine bir kamyon tüfek göndermişti ama darbe onun planlarını bozdu. Ve ben de onun gözünde son derece büyük bir diken olduğumu kanıtlıyordum. Gelecek hamlesini düşünürken bir uşağı ağzını tutamamış sürekli gevezelik ediyordu. Moon Baek, soğuk, ruhsuz gözlerle ona yaklaştı ve hiç tereddüt etmeden onu vurdu. Film, 20 yıl öncesine Moon Baek'in Amerika'da bir çocuk olduğu zamana dönüyor. Silah kaçakçılığı yaygındı ve mafya tarafından büyütülen bir çocuk olarak silahlara yabancı değildi. İç organlarını alan çeteyi bulup yok ettikten sonra silah tüccarı Jake tarafından yaklaşılır.
Jake, bir çeteyi alt edebilecek bir çocuğa o kadar etkilendi ki onu evlat edindi. Bir hediye olarak yaşlı adam Moon Baek'e çalınan gözünün yerine takması için camdan bir göz verdi. Bu, mavi renkli bir merceği olan sahte bir gözdü. Bu mavi renk daha sonra lakabı oldu, mavi kahverengi El. Jake daha sonra onu acımasız bir tetikçi ve silah tüccarı olarak eğitti. Yıllar sonra büyüdüğünde Moon Baek, Jake'ten bedava silah dağıtımına başlamak için izin ister. Adamın hedefi kaos yaratmak ve silah sahipliğini yasallaştırmak, böylece Jake'in yasal olarak silah satabilmesidir. Ancak Moon Baek'in gerçek amacı onu reddeden ülkesinden intikam almaktır. Günümüze döndüğümüzde Kong Seok-ho, Ko Jeong-man karargahına çağırır. Hainliğini anlayan yaşlı adam ona sert bir tokat atar. Ancak Ko Jeong-man ölene kadar sadık kalacağına yemin eder. Kong Seok-ho inanmış gibi yapar. Ancak Ko Jeong-man gözden kaybolur kaybolmaz, onu sonsuza dek ortadan kaldırmayı planlamaya başlar. Ertesi gün okulda zorbalık devam eder. Song Joon öğle yemeğinde hala Gyujin'e işkence etmektedir. Ancak Gyujin artık korkmamaktadır. Sadece beklemektedir. Zorbasını yolcu etmenin mükemmel anını beklemektedir. Bu sırada Moon Baek'in adamları konuyu halletmek için kendisini öldürmeyi önerir. Ancak ip cambazı Moon Baek, benim yaşamamı istemektedir. Benimle kedi fare oyunu oynamaktan hala zevk almaktadır. Kısa bir süre sonra Moon Baek, Gyujin ve Yang Dong'un yemek yediği halka açık bir alana gelir. Gyujin'i köşeye sıkıştırmayı ve gönderilen tüfeği kullanmaya zorlamayı planlıyordu. Suçluluk duyan Yang Dong, Song Joon'un kendisini bunu yapmaya zorladığını açıklayarak Gyujin'den onu dövdüğü için özür diledi. Konuşurlarken Moon Baek'in adamları onun emriyle yakındaki rakip çeteler arasında bir kavga çıkardı. Gyujin ve herkes haydutların birbirlerine saldırdığını görünce şok oldular. Kaos zirveye ulaştığında Moon Baek bir hava tabancası çıkardı ve haydutları vurdu. Gyujin tamamen dehşete düşmüştü. Artık insanlara yardım etmenin tek yolunun silah olduğuna gerçekten inanıyordu. Ve Song Joon'u öldürmek herkesi bu dünyadaki cehennemden kurtaracaktı. Bu düşünceyle Moon Baek'ten ateş etmeyi öğrenmek için yalvardı. Tam istediğini elde eden Moon Baek, sevinçle kabul etti ve hatta dersini mağdurlardan biri olan Yang Dong'u da içerecek şekilde genişletti. Bir süre sonra Moon Baek, Kim Yun-su'nun sakladığı silahların sayısını gizlice bildirmek için Kong Seok-ho'yu aradı. Kong Seok-ho haber karşısında şok oldu. Moon Baek ona, Ko Jeong-man harekete geçmeden önce silahları dağıtarak Ko Jeong-man'dan önce davranmasını söyledi. Kong Seok-ho'nun harekete geçmesini beklerken Moon Baek ve adamları işlerine geri döndü. Yeni gelen silah sevkiyatlarını teslim etmek için ne taşıdıklarından habersiz yaşlı kuryeleri kullandı, böylece kuryelerin ne taşıdıklarını bilmemelerini sağladı. Bu sırada Gyujin nihayet sabrının sonuna ulaştı. Yeni tüfeğini ve mermilerle dolu bir sırt çantasını hazırladı, annesine son kez sarıldı ve okula gitmek için yola çıktı. Bugün her şeyi bitireceği gün olduğunu biliyordu. Gyujin yoldayken Moon Baek benimle karşılaştı.
O zamanlar onun gerçek yüzünü henüz bilmiyordum. Moon Baek bana, Gyujin'in adı ve adresi dahil olmak üzere silah alıcılarının bir listesinin olduğu bir kağıt parçası verdi. Zamanımın az kaldığını bilerek derhal yardım çağırdım. Ayrıca okul müdürünü uyararak, bir öğrencinin okul bahçesine silah getirdiği konusunda uyarmak için okula da haber verdim. Son bir ürpertici hamleyle, Moon Baek'in adamları tüm kapıları kilitledi ve anahtarları saklayarak herkesi savaş alanına dönüşmek üzere olan bir okulun içine hapsetti. Gyujin çıldırmak üzereyken bir öğretmen onu ofise çağırdı ve kaderin bir cilvesi olarak Song Jun'un adamları Gyujin'in çantasını kaptı ve silahı buldu. Elbette Gyujin panikledi. Yine bir kurban oldu, zorbalığa karşı çaresiz. Ama sonra yakındaki bir sınıftan bir silah sesi duyuldu ve Song Jun ile adamları dehşet içinde dona kaldı. Bu Gyujin değildi. Bu onun arkadaşı Yang Dong'tu, o da bir silah paketi almıştı ve artık okulda herkesi öldürmeye hazır, nefret dolu bir silahşör haline gelmişti. Okul kanlı bir kaosa dönüştüğünde, Yang Dong, Gyujin'e bir tabanca uzattı ve adalet zamanının geldiğini söyledi. Hiç kimsenin, hatta öğretmenlerin bile onlara yardım etmediğini, bu yüzden onları bağışlamak için hiçbir neden olmadığını savundu. Ama Gyujin tereddüt etti. Yang Dong onun kararını beklemedi ve öğrenciyle öğretmenler hayatları için kaçışırken katliamına devam etti. Kaos doruk noktasına ulaştığında, ben ve Moon Baek, kütüphanede mahsur kalmış düzinelerce öğrenciyi tahliye etmek için geldik. Hızla barikatlar kurduk ve dehşet içinde büzülmüş öğrencilerin bulunduğu kütüphaneye saklandık. Song Jun'un gözlerindeki korku belirgindi. Asla zorbalık yaptığı çocukların bu kadar acımasız olabileceğini hayal etmemişti. Bu sırada Yang Dong kütüphaneyi bulmuştu. Song Jun ve adamlarını teslim etmeleri halinde öğrencileri bırakacağını teklif etti. Song Jun, panik içinde diğer öğrencileri sessiz kalmaları için tehdit ederken, öğretmen Yang Dong'u ikna etmeye çalışıyordu. Ama Yang Dong sadece artık çok geç olduğunu haykırıyordu. Öğretmenden tekrar tekrar yardım dilemişti ama kimse umursamamıştı. Bunu söyleyerek öğretmeni vurdu. Başka seçenekleri kalmayan diğer öğrenciler kaçtı. Song Jun'u kaderiyle yüzleşmek üzere bıraktı. Yang Dong onu öldürmeye hazırlandığı anda içeri girdim, durması için yalvardım. Ama sonra Gyujin elinde silahla Song Jun'u doğrultmuş bir şekilde geldi. Bu adaleti almanın tek yolu olduğunu söyleyen Moon Baek'ten gelen son itici güçtü. Gyujin'in eli titriyordu. Tetiği çekmek istiyordu ama annesini hayal kırıklığına uğratmaktan korkuyordu. İçindeki bu mücadeleyi gördüm ve ona silahı bırakması için yalvardım, intikamın sadece daha fazla acıya yol açacağını söyledim. Gyujin'in yanaklarından gözyaşları döküldü ve yavaşça silahını indirdi. Sonunda başaramadı. Gyujin ve Yang Dong tutuklandı. Ancak götürülürken Gyujin acı bir gerçeği fark etti. Sen ve Yang Dong, kurbanlar, suçlu gibi muamele görürken, zorba Song Jun mağdur olarak görülüyordu. Annesi, uzaktan izlerken, yıkılan oğlunun hayatına ağlıyordu. Her şeyin sonunda, gerçek iblisin kim olduğunu nihayet anladım. Jang Jong-woo ve ben ipuçlarını birleştirdik ve hepsi Moon Baek'i gösteriyordu. Ama polis harekete geçmeye hazırlanırken Moon Baek ortadan kayboldu. Moon Baek'in lüks dairesine gittim, sadece boş buldum, ortada benim adıma yeni bir paket vardı. İçinde Moon Baek'in son hediyesi olan bir tüfek ve mücadelemizin daha yeni başladığının tüyler ürpertici bir işareti vardı. Okul saldırısının sonuçları tam bir kaos içindeydi.
Yüz binlerce yasadışı silah sokağa yayıldığında, Kore artık güvenli bir ülke değildi. Hem polis hem de halk korku içinde, gergin bir şekilde yaşıyordu. Yeraltı dünyası bile sarsılmıştı. Gangster patronları acil bir toplantı düzenlediler, ancak silahların gerçek kökenini sadece Kong Seok-ho biliyordu ve bunu kendine sakladı. Yeni bir planı vardı. Yaşlı adam silahlarını bana teslim edecek ve tüm sorumluluğu Ko Jeong-man üzerine yıkacaktı. Hükümetin bir piyon aradığını biliyordu ve onlara böyle birini vermeyi planlıyordu. Benimle buluşmayı ayarladı ve tam da bunu yaptı, her şeyin Kim Yun-soo ve Ko Jeong-man, ın hatası olduğunu iddia etti. Bu sırada polis merkezinde, polis komiseri, istihbarat, ordu ve polisi bir araya getirecek ortak bir görev gücü oluşturulması için doğrudan başkandan emir aldı. Başarısız olurlarsa başkan sıkı yönetim ilan etmeye hazırdı. Bu, Güney Kore'yi kuzeydeki otoriter komşusunun bir benzerine dönüştürebilecek bir hamleydi. Aynı zamanda Yüzbaşı Ju, günlerdir kızıyla iletişim kuramayınca giderek daha fazla panikliyordu. Bilmediği şey, kızının, silahlı şiddet kaosuyla örtbas edilen emlak dolandırıcıları tarafından kandırılmış olmasıydı. Kızının tüm birikimlerini ve babasının ona ev alması ve kendi ayakları üzerinde durabilmesi için verdiği emekli maaşını kaybetmişti. Artık o para yoktu ve onu yıkılmış ve suçlu bırakmıştı. Şehrin başka bir yerinde Ko Jeong-man ve Kim Yun-soo sessizce diğer alıcılardan silah topluyordu, ancak Kong Seok-ho'ya saldırmak için mükemmel zamanı bekliyorlardı. Kedi fare oyunu doruk noktasına ulaşmıştı ki Kong Seok-ho, Ko Jeong-man'a yaklaştı, ateşkes ve işbirliği teklif etti. Elbette bu bir yalandı. Kong Seok-ho benimle işbirliği yapıyordu ve Ko Jeong-man'dan Kim Yun-su'nun parmağını alıp silah ticaretine dair tüm bilgilerin bulunduğu telefonuna girmesini istiyordu. Ama Ko Jeong-man da kolay lokma değildi. Kong Seok-ho'nun dönek bir tilki olduğunu biliyordu. Bu yüzden o ve Kim Yun-soo bir karşı hamle planı hazırladılar. Ertesi gün Ko Jeong-man ve adamları ücra bir yere gittiler ve mezar kazıyormuş gibi yaptılar. Kong Seok-ho'nun adamlarının ve polisin onları izlediğini biliyorlardı. Bu gösteriden sonra Kong Seok-ho çetesinin bilinen bir mekanı olan bir buhar banyosuna gittiler. Gitmeleri ve Kim Yun-su'nun parmağını en kısa sürede getirmeleri emredildi. Merkeze döndüğünde Kong Seok-ho Ko Jeong-man'ı öldürmeye ve polise teslim etmeye hazır bir silahla bekliyordu. Ama beyninden vurulmuş gibiydi, ortaya çıkan kişi Ko Jeong-man değildi. Ebediyen gömüldüğünü sandığı Kim Yun-soo idi. Kong Seok-ho büyük bir darbe aldı ama bunu sindirmek için pek vakti olmadı çünkü hemen bir silahlı çatışma patlak verdi. Bu sırada Ko Jeong-man ve adamları Kong Seok-ho çetesinin her bir üyesini tek tek hallettikleri buhar banyosundaydılar. Ardından sığınaklarından tüm parayı ve değerli eşyaları yağmaladılar ve bir anda Ko Jeong-man Kore'nin en büyük çetenin başı oldu. Parayı, sadakatleri ve çalışmaları için aslarına dağıttı. Ancak saltanatı uzun sürmeyecekti, zira polis özel timi sığınağı basmak üzereydi. Hyunju ve SWAT ekibi nihayet kapıyı kırıp içeri girdiğinde hem Kong Seok-ho hem de Kim Yun-soo ölüydü. Ancak Ko Jeong-man kazanan taraftı ve artık kraldı. Polis peşindeydi ve nihai hesaplaşma başlamak üzereydi. Çatışma başladığında bir keskin nişancı tüfeği kaptım ve Ko Jeong-man'ın peşine düştüm. Ko Jeong-man arabayla kaçmayı başardı ama onu kaçmasına izin vermeyecektim.
Yakındaki bir binanın çatısına tırmandım ve çok uzaktan profesyonel bir atışla lastiğini patlattım. Koo Jeong-man yakalandı ve çete savaşını bitirdim. Ancak Koo Jeong-man, iğneye yakalanmasıyla Moon Baek'in planları altüst oldu. Polis ve benim dikkatimi dağıtmak için çete savaşına güveniyordu. Patronu Jake baskı yapıyordu, görev başarısız olursa işi CIA ve FBI tarafından ortaya çıkarılabilirdi. Silahları dünyaya daha yeni bir şekilde ulaştırmanın bir yolunu bulmalıydı. Tüm bu kargaşanın ortasında Yüzbaşı Ju hayatının en kötü haberini aldı. Kızı ölmüştü. Birikimlerinin tamamını dolandırılmanın utancına dayanamayarak intihar etmişti. Yüzbaşı Ju, kızının yeniden başlaması için ona emekli maaşının tamamını vermişti ancak şimdi hepsi boşa gitmişti. Kızının cansız bedenini gören Yüzbaşı Ju, yıkılmış ve ağlamıştı. Olayın içine çekilen ben, hocamın bu kadar büyük bir acı çektiğinden habersizdim. O gece, Moon Baek'i takip etmek için silahlara ve bilgilere ihtiyacım olduğunu eski bir ordu amirinden yalvardım. Ben ve istihbarat ajanları artık Moon Baek'in suç geçmişi ve geniş örgütü hakkında tamamen farkındaydık. Ama o her zaman bir adım öndeydi. Beni vuran silahlı çatışmayı filme alan aynı gazeteciyi işe almış ve meydana gelen her yeni silahlı çatışmayı kaydetmesi için devasa bir miktar para teklif etmişti. Ardından ülkedeki tüm internet bağlantılarını hackleyerek tüyler ürpertici bir mesaj yayınladı. Güney Kore artık onun egemenliğindeydi. Yayını Kaptan Ju'ya bir silah gönderildiğini söyleyerek bana meydan okuyan son bir mesajla bitirdi. Hemen paniğe kapıldım, Moon Baek'i bulmaları için memurları görevlendirirken kendim de Kaptan Ju'nun evine koştum. Ama çok geçti. Kaptan Ju, kızının hayatını mahveden dolandırıcıları bulmuştu. Onu arkası olmayan yalnız bir polis olarak küçümsediklerinde onlardan alay edildi. Ama Kaptan Ju silahını çekip birini vurduğunda kibirleri hızla kayboldu. Ölümle yüzleştiği o anda küstahlıkları tarifsiz bir dehşete dönüştü. Uzaklardan Moon Baek'in gazetecisi tüm olayı kaydetmiş ve bu şiddet eylemini tüm ülkeye canlı yayınlamıştı. Kaptan Ju, son dolandırıcıyı öldürmek üzereyken içeri daldım ve hocama durması için yalvardım. Sesim de duygusallıktan boğulmuştu. Kaptan Ju'ya bir kızı olduğunu ama bu evlatlık oğlunun da bir oğlu olduğunu hatırlattım. Ona yıllar önce genç bir Lee Do'ya intikam peşinde koşmamasını söylediği sözlerini hatırlattım. Şimdi, o dersi veren adam, kendi kuralını çiğnemek üzereydi. Yüzbaşı Ju, sözlerimi görmezden gelemeyerek ağlamaya başladı. Kızına adaleti nasıl getireceğini bilmiyordu ve bu onu paramparça ediyordu. Moon Baek, Yüzbaşı Ju'yu tetiği çekmekten vazgeçirdiğim için kızmış, nihayet ortaya çıktı. Elinde bir keskin nişancı tüfeğiyle ateş ederek bana ve Yüzbaşı Ju'ya bir mermi yağmuru yağdırdı. Pusu son derece vahşiydi. Birkaç kurşunla vuruldum ve evlat edindiği oğlunu koruyan Yüzbaşı Ju, ölümcül bir kurşun aldı. Babasının düştüğünü görünce içimde bir öfke yükseldi ve savaşmak için ayağa kalkmaya çalıştım. Ama çok kötü yaralanmıştım ve tekrar vurularak felç oldum. Yüzbaşı Ju'nun son nefesini verirken onu izlemeye çaresiz kaldım. Bu trajedinin mimarı olan Moon Baek, benim kanayarak orada yatmamı istedi, yaratmakta olduğu dünyayı görmemi istedi. Silah sahibi olan herkesin adaleti kendi yöntemleriyle uygulayabildiği bir dünya. Sonra bu kez çocuklara bile daha fazla silah göndereceğine söz vererek ürpertici bir mesaj yayınladı. O günden bu yana silah, Güney Kore'de hayatın sıradan bir parçası haline geldi.
İnsanlar silahlarla dolaşıyor, YouTuber'lar silah kutu açılımı videoları çekmeye başladı. Neredeyse her gün silahlı saldırıların yaşandığı ülke kaosa sürüklendi. Hükümet, çaresizlik içinde sıkı yönetim ilan etmeye hazırdı, ancak halk bile bölünmüştü. Bir grup silah yasağı isterken diğer grup tamamen yasallaştırılmasını talep ediyordu. Tüm bunların ortasında Moon Baek bir sonraki hamlesini yaptı. Bir çete patronları gizli toplantısına gidip birini vurarak öldürdü, bu dondurucu bir güç gösterisiydi. Ardından masaya tek bir tabanca attı ve patronlardan sadece birine ihtiyacı olduğunu söyledi. Geri kalanlar öldürülecekti. Korkmuş çete patronları silah için birbirleriyle yarışmaya başladılar ve yeni bir patron ortaya çıktığında Moon Baek adamlarına kalanları katletmelerini emretti. Bir hafta sonra sonunda komadan uyandım. Moon Baek'in vaat ettiği gibi dünya tamamen değişmişti. Hem evlat edinen babam hem de ablam gittiklerinde intikam arzusundan başka hiçbir şeyim kalmamıştı. Cenazelerini hallettikten sonra istihbarat bağlantılarımdan bir telefon aldım. Onlar, parlamento binası önünde binlerce kişinin protesto ettiğini tespit etmişti. Bunun zaman ayarlı bir bomba olduğunu biliyordum. Silah yanlısı ve karşıtı grupların aynı yerde olmasıyla bir kan banyosu kaçınılmazdı. Olay yerine koştum ve kısa süre sonra Moon Baek ile temas kurdum. Yakındaki bir binada buluştuk. Moon Baek etrafı bir düzine paralı askerle çevrilmişti ve ben, yaralarımdan hala iyileşirken koltuk değnekleriyle hareket ediyordum. Her zaman manipülasyon konusunda iyi olan Moon Baek, bana işbirliği teklif etti. Ortak geçmişimize işaret etti. İkimiz de çocukken terk edilmiş, ikimiz de trajediden zarar görmüştük. Moon Baek tamamen kötü değildi. Sadece zayıfları güçlendirmek ve onlara kendi adaletlerini arama araçları sağlamak istiyordu. Bir silahla tetiği çekme seçeneğinin kişisel olduğunu, ancak benim için hiçbir gri alan olmadığını düşünüyordu. Moon Baek bir kahraman değildi. Sadece kendi intikam ihtiyacı tarafından kör edilmiş bir adamdı. Beni ikna edemeyeceğine inanan Moon Baek hemen son planını uygulamaya koydu. Silah dolu bir kamyonla gösteriye gelen adam, kapıları açıp göstericileri üzerine saldı. Ortamdaki kaosu gören ben, kamyonu durdurmak için aceleyle koştum ama Moon Baek'in paralı askerleri hazırdı. Yaralarıma rağmen hepsini alt ettim ama çok geçti. Artık silahlanmış ve polis ile ordu karşısında dehşete kapılmış göstericiler kör bir çatışma başlatmıştı. Bu acımasız bir gerçekti. Moon Baek'in ilan ettiği gibi bir silah umut sembolü değil, korku sembolüydü. Kaos en kötü noktadayken Moon Baek bir sis bombasıyla ortaya çıktı ve göstericilerin körü körüne ateş etmesine olanak sağladı. Tam o anda Moon Baek'in kendisi de bir seken kurşunla vuruldu ama yerinden bile oynamadı. Onu reddeden ülkeye korku salma tutkusunu yerine getirmişti. Hayalini kurduğu son bir karar. Katliamın ortasında ağlayan bir çocuk gördüm, anne babası vurularak öldürülmüştü. Çocuğun yanına koştum ve her yere saçılan kurşunlardan koruyarak onu sıkıca kucakladım. O kahramanlık eylemi gazetecilerden biri tarafından kaydedildi ve görüntüler canlı yayınlandığında kamuoyu değişmeye başladı. Silahlar onları daha güvende kılmıyordu. Onları paramparça ediyorlardı.
Silahlı çatışma sona erdikten sonra hükümet kurbanlar için bir anma töreni düzenledi ve herkese silahlarını teslim etmelerini emretti. Bu arada daha önce beni çeken gazeteci viral videoları sayesinde terfi etti. Ancak yönetici olarak yeni işi uzun sürmedi. İlk gün yazdığı bir makaleyle hayatı mahvolan bir kadın tarafından vuruldu. Görünüşe göre intikam gerçektir. Moon Baek'e gelince hastanede komadaydı ama onu ben kurtardım. Moon Baek'in çalıştığı karanlık organizasyonun kökenini öğrenmek istedim. Ama Moon Baek'in patronu Jake tarafından onu öldürmesi için gönderilen bir suikastçı tarafından durduruldu. Bu sahne gösterilmedi. Bu yüzden onun kaderi bir muamma olarak kaldı. Sonunda vurulup komaya giren Oh Gyeong-suk uyandı. Ve şiddetle harap olmuş bir dünyada bir umut ışığı bularak, kurtardığım çocuğu evlat edinerek nihayet bir aile